Aşağıda alanı on sekiz metrekare olan dikdörtgen şeklinde bir duvar verilmiştir. Bu duvar kısa kenarı on iki santimetre, uzun kenarı otuz santimetre olan dikdörtgen biçimindeki fayanslarla kaplanacaktır. Ancak bu işi yapacak usta fayansların kısa kenar uzunluğunu yanlış anlıyor. Ve kaplama işi için kullanması gerekenden yüz adet, yüz adet az fayans kullanarak duvarı kaplıyor. Buna göre ustanın kullandığı fayansların kısa kenarı kaç santimetredir? Şimdi dostlar buradan nasıl gitmemiz lazım? Fayans sayısından gitmemiz lazım. Normalde kaç tane fayans kullanırız? Alandan gidebilirim. Şimdi on sekiz metrekareyi santimetre kareye çevirmek için neredeydi? Metre, desimetre, santimetre değil mi? Aynen böyleydi. Metre, desimetre, santimetre. Buraya gir, hatta şurada da milimetremiz var. Şimdi burada aşağıya doğru inerken bir, iki basamak var. Yani yüzle çarpmam lazım. Fakat kareleri dediği için fazladan ikişer sıfır daha gelecek. Yani dört tane sıfırla çarpmam lazım. Doğru mu? on binle çarpmam lazım. on sekiz on binle çarptığım zaman bir, iki, üç, dört. yüz seksen bin santimetre kare olmuş oldu. Tamam, tüm alanı bulduk. Şimdi bir de bunu fayansların alanına bölelim. otuz çarpı on ikiye bölelim. otuz çarpı on iki. Sanki burayı kısa yoldan hesaplarız. Şu sıfırları yollayalım. Şunu böldüm altı kaldı. Bir daha altıya böldüm iki kaldı. Yukarıda bin kalmıştı. üç sıfırlı bin. ikiye böldüm beş yüz. Şimdi bizim istediğimiz usta yüz adet az fayans kullanarak yapmış. Yani beş yüz tane fayansla değil de bu işi yüz çıkarttığımızda dört yüz tane fayansla halletmiş. Peki bizim toplam alanımız yine aynı. Bakın toplam alan yine yüz seksen bin santimetre kare. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor? Kısa kenarı kaç santimetredir? E, uzun kenarına dokunmamış. Uzun kenarın aynı olduğunu söylüyor. Kısa kenarı yanlış anlamış sadece. Uzun kenarımız yine otuz santimetre. Fakat kısa kenarı bilmiyorum. Buradan x'i bulduğumuzda doğru cevap gelmiş olacak. Hemen bir sadeleştirmeyle başlayalım. Şunlar bir gitsin. üç ile de burayı çarpalım. Ee, üç ile çarpalım mı? Ya da şunları da sadeleştirelim. Şuradan bir sıfır. Şuradan da bir sıfır gitsin. Tamam. yüz sekseni dörde bölersek kırk beş yapar. yüz sekseni dörde bölersek kırk beş. Yani burası kırk beş olmalı. Demek ki üç x kırk beş ise x buradan on beş. Kısa kenarımız on beş santimetre olmuş oldu.